Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir ağlayan pasta yapacağım. O kadar pratik ki hem yapması çok zevkli, yemesi de zaten şipşak biten bir pasta, ağlayan pasta. Ne gerekiyor bunun için? Bir adet çikolatalı pudingim var. Ben bitter çikolatalı tercih ettim ve 500 mg süt kullanacağız bunu. Ben buraya bu sütü koymadım çünkü hepsine de ayrı ayrı süt kullanacağım. Ayrı ayrı yapmak istiyorum. Bir paket pudinge ihtiyacım var. Çikolatalı, ister bitter ister normal. Bir paket çikolata sosuna ihtiyacım var. Ben altı bitter olduğu için üstünde öyle tercih ettim. Bir pakette sade krem şanti, içerisine de 2 paket böyle küçük kakaolu bisküvi ilave edeceğiz. Şimdi yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi pudingimi pişirmek için tencereme boşaltıyorum. Ama bunun yaptığımı göstermeyeceğim. Çünkü yukarıda puding nasıl yapılır videom var. Oradan izleyebilirsiniz. Pudingim pişti arkadaşlar. Şimdi bisküvimi robotta un haline getireceğim. Şimdi bisküvileri katıyorum pudingimize. Evet, kıvamı bu arkadaşlar. Ve tepsiye boşaltıyorum pudingli bisküvimi. Kaşık yardımıyla her yerini düzeltiyoruz. 2 saat soğumaya bırakıyoruz. 2,5 su bardağı sütle de çikolatalı sosumu hazırlıyorum. Bunu da ocağa koyuyorum arkadaşlar. Kaynadıktan sonra 2-3 dakika daha karıştırıp tekrar alacağım. Ara sıra karıştırarak soğumaya bırakıyoruz. Şimdi krem şantimi yapacağım. Krem şantim için bir paket krem şantimi bir bardak sütle güzelce çırpacağım. Krem şantimi de dolaba koyuyorum. Pastanın altı da dolapta, krem şantimizi de dolaba koyacağız. Üzerine çikolata sosunu da oda sıcaklığında soğutmaya çalışacağız. Bunlar şimdi dolaba giriyor arkadaşlar. Soğuyunca ben tekrardan döneceğim. Şimdi arkadaşlar bisküvili pudingim soğudu. Krem şantim soğudu. Krem şantimizi üzerine ilave edip düzelteceğiz. Şipşak yapılacak bir pasta. Sadece bekleme süresi var. Önceden de hazırlayıp beklemeye de bilirsiniz. Şimdi düzeltiyoruz krem şantimizi. Ben küçük kalıba yaptım. Siz de büyüğe yapacaksanız 2 paket olarak hazırlayacaksınız bu malzemeleri. Benimki bir paket. Şimdi soğuyan sosumu, çikolata sosumu üzerine gezdiriyorum. Şimdi dilimleyip servis yapacağım. Şimdi dilimliyorum. Benim bu tepsim 9 dilim alıyor.
9 dilim oluyor benim kesmemle. Tabii ki bunu 4 tane de yapabilirsiniz. Arkadaşlar, ağlayan pastam servise hazır. Çok harika oldu. 5 dakikada şipşak ağlayan pasta. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Afiyet olsun. Sevgiler, saygılar.